Merhaba arkadaşlar, ben Sevda Şundo. Bugün sizlere hep birlikte Google Form Web 2 aracı nasıl kullanılır anlatacağım. Öncelikle Gmail adresinizden formlara giriyoruz. Açılan form üzerinde görmüş olduğunuz gibi boş form, istek formu, iletişim bilgileri, hazır şablonlarımız yer almaktadır. Parti davetiyesi, etkinlik formu. Biz hemen bir boş form açalım. Boş formda görmüş olduğunuz gibi başlığımızı yazalım. Örneğin değerlendirme. Daha sonra değerlendirmenin öğretmen değerlendirmesi, değerlendirme yazabiliriz. Daha sonra burada görmüş olduğunuz gibi seçeneklerimiz mevcut. Soru sayısı istediğimiz kadar hazırlayabiliriz. Burada görmüş olduğunuz gibi çoktan seçmeli, kısa yanıt, paragraf, onay kutusu, açılır menü, doğrusal ölçek, derecelendirme, çoktan seçmeli tablolarını istediğinizi yazabilirsiniz. Örneğin kısa yanıtla başlayalım. Kendinizi tanıtınız. Kendinizi tanıtınız diye. Burada gönderdiğimiz kişi kendisini tanıtmaya yönelik bir tane paragraf çizgisi yer almaktadır. İstediğimiz gibi fotoğrafları da buradan ekleyebiliriz. Önceden eklemiş olduğumuz fotoğrafları ekleyebiliriz. Google görsellerden fotoğrafları alıp buraya ekleyebiliriz. Daha sonra devam edelim. Şuraya basıp bunun kopyasını oluşturuyoruz. Bu kopyasını oluşturduktan hemen sonra aynı şekilde bunu çoktan seçmeli mi yapacağız, onay kutusu mu yapacağız? Nasıl yapmak istiyorsak bu şekilde devam. Önce seçiyoruz, daha sonra sorumuzu hazırlıyoruz. Öğretmen bilgi vericidir. Bilgi aktarır. Evet. İkincisine hayır. Üçüncüsüne bilgim yok yazabiliriz. Burada da görmüş olduğunuz gibi evet'e bir tane fotoğraf ekleyebilirsiniz. Hayır'a görsel ekleyebilirsiniz. Bilgim yok da görsel ekleyebilirsiniz. Devam edelim. Birinci sorumuz hazır, ikinci sorumuz hazır, üçüncü sorumuz hazır. Dördüncü sorumuzda isterseniz tekrar çoktan seçmeli diye devam edelim. Öğretmen kitap kullanarak işini en iyi şekilde yapar. Çalışmasında başarılı olur dedik. Evet, sorularımız zaten hazırdı. Bunları tekrar bizim baştan yazmamıza gerek yok. Aynı şablonu çoğalttık ve devamını getirdik.
Evet, hayır bilgim yok. Bu şekilde sorularımız birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü istediğimiz kadar soru ve şıklarımızı artırabiliriz. Bunu artırdıktan hemen sonra bizler istiyoruz ki arkadaşlarımızla işbirliği yapalım. Şu insan ve artıya basıp istediğimiz kişiyi ekleyip, eklediğim örneğin ben Fethiye öğretmeni ekliyorum. Katılımcı olarak mı ekliyoruz yoksa düzenleyen? Eğer katılımcı olarak eklersek sadece görselleri inceleyebilir, düzenleme yapamaz. Ama ben düzenleyen olarak eklersem arkadaşımıza da siz de sorularımızı düzenleyiniz diye not geçelim ve gönderelim. Arkadaşımızın mailine gönderilen bu çalışma eş zamanlı olarak hem kendisi hem benim de çalışmalarımızı tamamlayabiliriz. Daha sonra ön izleme bakıyoruz. Sorularımız hazır mı? Hazır. Cevaplarımız hazır mı? Bunlar da hazır. Bu bağlantıdan yola çıkarak örneğin temayı özelleştirmek istiyoruz. Temada resim seç diyebiliriz. Mesela iş, okul. Canva'da bunun farklı çalışmalarını ekleyebiliriz. Örneğin ne diyelim? Resimler, iş, okul. Öğretmen dedik biz. Bunu ekleyebiliriz. Arka fonları istediğimiz renklerde tamamlayabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi görselimiz geldi. Verilen yanıtlar daha sonra bu şekilde burada gözükür. Bunu paylaşmak istediğimiz zaman bu formu buradan basıyoruz. Katılımcı bağlantısını kopya diyoruz. Kopyalıyoruz ve istediğimiz medya gruplarında paylaşıp arkadaşlarımıza gönderiyoruz. Teşekkürler.